Ben tedavi edilmeden önce hakkında ayrıntılı bilgi edinilmelidir. 500 hatta 1500 kata kadar büyüterek benin iyi huylu mu, kötü huylu mu, derinliği, yapısı hakkında bilgi edinilip ona göre tedavi seçimi kullanılmalıdır. Biz klinik olarak hastalarımıza hangi tür ben olursa olsun, nasıl ben olursa olsun öncelikle ayrıntılı incelemeye tabi tutuyoruz. Şurada gördüğünüz iğne kadar beni monitöre yansıtıyoruz. Aynı anda hastamız da eğer isterse beninin yapısını değerlendirebiliyor. Şöylesi 500 kata kadar veya eğer istersek 1500 kata kadar büyütme şansımız oluyor. Net, ayrıntılı bilgi ediniyoruz. Bu görseli eğer isterse hastaya gönderiyoruz ve kendimiz de arşivleyebiliyoruz. Bu sayede ben tedavisinin en doğrusunu seçebildiğimiz gibi tedavi etmek istemeyen hastaların benini takip etmiş oluyoruz.